Selamlar beyler, bayanlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım tekrardan. Hemen hatırlatma yapalım. Şöyle bir etkinliğimiz var. Ayın 28'inde gelecek muhtemelen. Golden Month, yani altın ay, Ramazan ayı işte Türkçesi. Etkinlikte telefon veya elmas kazanıyorsunuz tabii inşallah. Telefon Türkiye bölgesine gelmiyormuş. Bunun yerine elmas kazanıyorsunuz. Etkinliği merak ediyorum. Girin, ön kayıt yapın, ödülleri toplayın ki eğer böyle bir eksiğiniz kalmasın yani. Burada 23K, 15K elmas var. Az değil gerçekten. Girin, ön kayıt yapın. Neredeydi? Şurada bak, büyüleyici altın çark diyor bak. Ve tamam dedim. Geri ekledim. Şöyle bir ön kayıt yapın. Buradaki ödülleri, görevleri, bir şeyleri toplayın. Eksik bir şeyiniz kalmasın ki etkinlikten faydalanabilin. Elmas alacaksanız bir şansınız artsın diyelim en azından. Artı olarak da ben bir şey fark ettim. Benim hesap 200 level oldu. Şurada bak, gökyüzü seviyesi 200 diyor. XP 0'a 0 diyor. Ve şuradan bastığım zaman XP 0'a 0 diyor. Galiba oyunu bitirdik. <laughs> Gerçekten resmi olarak oyunu bitirdik. Tek merak ettiğim savaş puanı 4 milyon 482 bin oldu. 5 milyonda biter mi, devam eder mi onu merak ediyorum. Clash Royale diye bir oyun var. Bilen vardır, bilmeyen vardır. 5 milyon sınır onda. Ona bir aklım gitti yani, acaba bunda da 5 milyon olunca yani daha artmaz mı gibi. Ama level bitti yani. 200 level sonmuş. Bunu öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi 0'a 0 diyor. Bakalım artık. Nasıl olur, nasıl biter. Bu arada yine biliyorsunuz ki etkinlikler var. Elmas almak istiyorsanız açıklamadaki linkten ONSRASHOP'tan alabiliyorsunuz. Reklamsız olmaz. Evet. Reklamlar. Sıkıntı yaşarsanız da bana ulaşabilirsiniz. Ulaşan arkadaşlar oluyor. Yardım ediyorum. Çözüyoruz diye düşünüyorum. Sıkıntı yaşarsanız bana her türlü yazabilirsiniz. Teşekkürler şimdiden destekleriniz için. Hemen seri bir maça girelim. Geliyorum arkadaşlar, buradayım. Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz şu an. Irithel aldık. Karşımızda ADC Granger var. Evet. Bakalım nasıl bir maç olacak. Yani şu an girişten sonra şu an 4. maçımı oynuyorum. 3 el üst üste MVP lose aldım. Şu an 4. maçı oynuyorum. Ne olursa olsun atacağım ve defolup gideceğim. Artık daha uğraşmak istemiyorum. Takıma gelen ahrazlarla, eşeklerle, maymunlarla uğraşmak istemiyorum. Takımda Sun var. Maymun inşallah güzel oynarsın. Bir maç girdim. Takımda 07 Argus var. Bronz oynuyor. El sonu adama tam kaptıracaktım. Böyle güzel kaptıracaktım hem de. Adam abi takip ediyorum seni dedi. Ben nazikçe uyardım kendisini. Ulan ahraz herif seni. Eğer videoyu izliyorsan niye 07 Argus oynuyorsun ve geri zekalı? Niye? Niye? Niye mal? Niye? Niye? Bana mı denk geliyorsun ya?
İkinci maça giriyorsun. Adam Martis'le Khufra'ya lot çaldırıyor. Üçüncü maça giriyorsun. Adam yine seni tanıyorum diyor. Gadot alıyor. 0-7 bir de <laughs> oynuyor anasını. La artık duramıyorum. Bünyem kaldırmıyor bu malları, bu gerizekalılar ya. Maymundan farkları yok. Maymunun eline telefon versen yemin ederim daha iyi oynar ya. AFK bıraksan bronz almaz ya. La kafayı yiyeceğim artık ya. İki video çekeceğiz şurada, bir maç oynayacağız, defolup gideceğiz, onu bile yapamıyoruz. Attım son 5 videonun bir tanesi win, 4 MVP ya. Vallahi çok doldurdular beni bak. Bu adama tank alıyoruz, Florin alıyor. Geri zekalı ya. Khufra'ya karşı Florin mi oynayacağım? Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum ben artık. Kafayı yedim. Gerçekten yedim. Ciddi anlamda böyle çıldırdım artık. Yani hiç sinirlerim iyi değil. Eskiden de böyleydim ama ben. Ya sinirleniyorum, çabuk sinirleniyorum. Yalan yok ama abi sinirlenmemek elde değil ki. Oynuyorsun oynuyorsun kaybediyorsun. Oynuyorsun oynuyorsun kaybediyorsun. Bir de MVP alıyorsun. Hani desen ki ya sen de kötü oynadın. Da MVP alıyorsun, kaybediyorsun. 1 oldu, 2 oldu, 3 oluyor. E şimdi 4 olursa ne olacak? Allah şarteller atıyor artık. Hakikaten şarteller atıyor. Konuşurken <laughs> böyle zor duruyorum zaten küfür etmemek için. Neyse, flu aldım, kupa oynatmıyor. E geri zekalı çünkü dedim. Akai'yi al dedim. Yani hiç Akai bilmeyen birisi bile bir mal koy, tamam mal bak. Ben ne yapayım buraya şimdi? Minyon alsam kafi. Öleyim şimdi. Ne yapayım, yapacak bir şey. Al şu turtle al bari. Bari. Turtle al bari. Başla artık. Yani adam bari burada, bari alın o turtle'ı da bir boka yarayın yani. Çaldırması yok mu peki onu? Çaldırır ki. Allah'ım sen büyüksün. Sen çok büyüksün. Sen çok büyüksün. Sen çok büyüksün. Şunlara bak, buradan çıkmıyorlar. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim şimdi ya. Vallahi çıldıracağım şimdi ya. La oğlum bu nasıl bir olabiliyor? Nasıl denk gelebiliyor? Nasıl? Niye sürekli ben? Niye? Niye? Niye sürekli ben ya? Bak <laughs> oğlum niye sürekli ben? Niye? Benim bir hatam yok burada. Niye ben kaybetmek zorundayım bu maçı? Niye ya? Git öl kanka, git öl. Sen boş ver de bir boka yaradığın yok zaten. Dolu o çimen. Gitme oraya, öleceksin. Oraya çekiyor zaten. Gus da orada. Gus da orada. Beni bekliyor Gus. Beni bekliyor Gus. Kesin orada.
Abi kafayı yiyeceğim ya. La çıldıracağım ya. La vallahi çıldıracağım ya. La bu kadarı normal değil artık ya. La sen niye hala çıkmıyorsun, buradasın ya? La mal mısınız oğlum, mal mısınız? Gitseniz <laughs> artık oyun oynasanıza. La mid minyon itiliyor, mal mısınız ya? Allah Allah. Rakip de zaten üstümüze oynuyor ya. Buraya ama dörtlediler burayı. Aldı çıktı. Kimse yok. La ya sabır ya. Yine çattık vallahi, mallara çattık yine. Bir maç düzgün adam gelsin artık ya. 2 giriyorum yok, 3 giriyorum yok. Ne yapayım? O 5 mi gireyim, 10 mu gireyim, kaç gireyim, 50 mi gireyim bir oyuna? Kufra hala burada. Gusta geldi. Önde karşılamak zorundayım burayı. Minyonu alıp öleceğiz yine. <laughs> İyi mi böyle? Vay anasını ya. Abi yapacak bir şey söyleyin bana ya. Yapacak bir şey söyleyin, onu yapayım ya. Ne yapayım ki? Ya bulamıyorum ya. Yapacak bir şey bulamıyorum. Ya takım bir o kadar geri zekalı yani. Adamlar benden çıkmıyor. Tersten kaplumbağaya dalıyorlar. Onu da çaldırıyorlar. Abi ne diyeyim ya? Vallahi nasıl bir şey taşımaya çalışacağız. Olduğu kadar olacak. Olmadı defolup gideceğiz sonra yani. Yapacak bir şey yok. Kufra yine şuradadır. Atlar şimdi üstümüze. Safımız yok. Bir şeyimiz yok. Takımda Allah'a emanet bir Florin var. 0-3. Yine bendeler. Bende olmama şansları yok zaten. Aynen öyle. Bu kadar işte. Bak basit. Bak kolay bir oyun bak. Kufra'ya karşı Florin alma dedik. Akai al dedik. Ya bunları söyledik sana. Söyledik, o kadar pik önerdik. Dinlemedin. Dinlemedin yani. Gel at. Tamam öldü. Dinlemedin yani. Ama üstüme böyle fokus atarlar. Midkule gitmesine rağmen üstüme fokus atarlar. Yaparlar. Çıkmazlar lane'den. Yeter ki beni düşürsünler. Amaçları o. Amaçları beni kesmek. Beni düşürmek. Yani ne diyeyim ki? Bir korku var herhalde. Bir göt korkusu var demek ki. O yüzden üstüme oynuyorlar. Başka nasıl bir açıklama bulayım yani? Niye bu kadar geliyorlar üstüme? 3 <laughs> maçtır MVP lose alıyoruz zaten.
Bu maç MVP alamayacağız gibi de. Ne bileyim, belki win alırız. Yanımda oynayan bir tank yok ki. Bulsam çekecektim, adam da bulamadım. Böyle gelen ahrazlarla, eşeklerle, maymunlarla oyun oynuyoruz işte. Allah yazıklar olsun ya. Allah belalarını versin ya. Diyecek bir şey bulamıyorum ki. Görüyorsunuz tipleri ya. La 3 maçtır böyle ya. La bir de öne geçiyorum, öne geçiyorum, kaybediyorum. Öne geçiyorum, kaybediyorum. Öne geçemesem aynı bu maçta olduğu gibi gam yemeyeceğim. Diyeceğim ki la düştük zaten oyundan, kaybettik, çıktık. Öne geçiyoruz, kaybediyoruz. Öne geçiyoruz, kaybediyoruz. Ben de kill kalması lazım ama. Oh, kesiyor çıkıyor adam çok rahat. Kebap. Farm atamadık ki oynayalım. Yok abi, fırla bastık da nereye oynayacağız? Fırla bastık da nereye oynayacağız? Hasar yok, bir şey yok. Bota gideceğim farm atmaya, hiç fight'la uğraşamayacağım şu an. Güzel farm var orada da kaçırdık mı? Vallahi kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Döndüm geri. Neyse, kazanmaya çalışalım. İnşallah ölürsün de şurada ben alırım ya. Zaten bir işe yaradığın yok. Kill de bende kalma. O olur. Lord mu gitti? Aynen, Lord gitti. Bot kuleyi açayım hemen. Karşılıklı bir şeyler yapalım yani rakiple. Ultim yok. Fırlam yok. Gus gelirse sıkıntı yapabilir bana. Kaçamayabilirim yani. Skill'ini rahat tutturur. Tam Gus üstteymiş. Burada tekim ben. Direkt Lord'u indirelim. Hiçbir işe yaramayan 3 tane eleman. Bizim Badank yine beraber girdik. Yine stack toplamış, bir şeyler yapmış da. Gerisini aç çöpe gitsin. Bir de Layla mı iyi? Bir de Layla bir şeyler. Baksana flash'la geliyor adama. Delirmiş ya. Kafayı yemiş ya adam. Kafa kırık. Hala geliyor. Hala geliyor. La niye la niye niye? La niye la? Niye oğlum, beni kesince ne olacak ben anlamadım ki. Yeterince ölmedim mi? 0-3'üm yani <laughs> zaten. Yeterince düşürdün, kuleyi açtığında. Düzgün oyun oynamaya çalışsana. Niye bir bana geliyorsun daha çaça? Ha geri zekalı seni. Düzgün bir takım denk gelse de şunları 10 dakikada yenip çıksam işte. Adam bakıyoruz, adam yok yok. Vallahi yok ya.
Aptallar sürüsü ya. Aptal topluluğu ya. Botta Khufra falan var. Gel tutalım botu. Gel tutalım botu gel. Kesemedik mi onu? Bak sadece bana deniyor. Ha şurada fight dönüyor, sadece bana deniyor. Ben çok mu üstüme alınıyorum acaba şu an? Bilemedim. Ama atılan o maç başı o fokus o net yani. O net belli yani. Ne yapalım? Bir tane Midas alalım. Gus var, Kagura var. Doğru diyor. Ay, 0-3-4 oynuyoruz. Farmdan düşmemeye çalışıyoruz. Tek gayemiz farmdan düşmemek zaten. Baksana şuraya. Darla kanka darla. Sıkıntı yok. Floryn ultin yokmuş. Tamam. Biri çıkmaz inşallah karşıma da şurada canımı toplarım. Kestik mi bunu? Abi 3 maçtır MVP lose alıyorum ha. 3 maçtır ya. Daha hala çıkamadım etkisinden. Fight atma. Geliyorum. İnşallah yetişeceğim. Aha öldü bu. Satış. Satış.com.tr. Şu midi itelim. Ya aslında şu an bak görüyor musun? Mal. Maymun ya. Maymun maymun. Atlayacak Khufra. O adamı tek yakalayıp kessek bari. Tek kaldı yani. Ama bir anda outplay etmesin bize. Ya bizi bir çekerse içlerinde kalırız. O yüzden yani çok da kolay ölmüyor gibi. Ben gidiyorum bota. Bıraktım yine fight'ı. Zaten Gus doğdu bizim şeyin Floryn'in falan gelmesi lazım. Bot da şu an rakibini itiyor. Bizimki itmiyor. İtelim de bari. Üstünlük kuralım şu lane'den. Tamam. Lane bizim şu an. Geliyorum. Şöyle arkadan arkadan. Sakin olun. Sakin olun. Beni bekleyin. Mid'de pusuyor olabilir arkadan. Tamam. Şimdi kim oynayacak peki? Rakipte Khufra var. Atlayabiliyor. Ruby var. Üstünlük kurabiliyor. Bak, alıp çıktılar <laughs> bile abi. Bu kadar ya oyun. Bu kadar yani oyun. Alıp çıktılar. Atlantis de çekelim. Hatta Atlantis değil de Kaotik çekelim. Zırh delme lazım bize. Ne yapacağız? Lord defansı yapacağız. Farmımız var.
Ya ben hiç reklam yapamadım ya. Ulan ONSRASHOP çarçurt bir şeyler diyorduk. Döner bu maç. Aha döndü şu an. Şu an döndü. Peki dönmesine gerek var mıydı bu adam Florin yerine herhangi bir tank alsaydı böyle? Tek yemeyecek, Khufra atladığında önde durabilecek herhangi bir şey alsa, herhangi bir şey bak. Khufra atladığında üst önünde durabilecek herhangi bir şey alsaydı. Buraya gerek var mıydı? Adamlar beni böyle kapattıkları zaman 2 levelde ortadan böyle bir sur çektiler ya önüme, hani ben lane'e gidemedim. Onu yapmasalardı gerek var mıydı şu muhabbeti geçirmeye? Yani zor bir şey değil ki bunlar. Anlatamıyorum ya. <laughs> Ben anlayamıyorum ya. Vallahi bu la 3 maçtır denk gelemez ya. Adamı kara listeye attım. Seni takip ediyorum dedi. Şunu dedi, bunu dedi. Adama dedim ki beni koru dedim. Namusun gibi koru beni dedim. Tamam mı dedim. Anladın mı dedim. Ondan sonra işte güldü. Bir şeyler yaptı böyle. Dedim herhalde anlamıştır. Takip ediyor, şey yapıyor. Beni biliyordur. Korur, eder, bir şeyler yapar. Oynarız beraber. Oynatır beni dedim yani. 0-7 aldı. 0-7 oynadı. Bronz aldı. Hem de 3.0 derece bronz. Ne demek bu? Malın malı. Malın ötesi yani. Daha yok. 3 nokta bok çukur yani. Daha ötesi yok. 3.0'ın altında bir derece alamıyorsun. Bildiğin bok çukur yani. Adam öyle oynadı. Kara listeye attım adamı. Bıraktım gittim. Ne yapayım ya? Delirttiler beni ya. Vallahi delirttiler ya. Ne var? 0-8 oynuyor. Alma dedik. Alma dedik. Khufra'nın karşısına Florin alma dedik ya. Ağzımızla söyledik. 3 kişi ayrı ayrı söyledik. Tank al, öncü al, Florin alma, sup alma. Khufra var. 3 kişi ayrı ayrı söyledik. Daha ne yapalım? Eve gelip elimizle elinden mi alalım telefonu, biz basalım, tank alalım. Nasıl bir şey yapalım sana ya? Nasıl bir uyarma yapalım sana? 0-8 oynarsın şimdi. Kazanmaya çalışıyoruz ama <laughs> eşeklerle. <laughs> Abicim ya. İyi bari. En azından ulti basabiliyor yani böyle ölmeden. Düşünsene öldükten sonra Flor'un ultisi geliyor böyle takımdaki diğerlerine. Çıldırmalık olurdu yani. Ha, devam edelim. Gusları yok. Gidelim üstlerine bir şeyler yapalım. Bak güzel tuttu. Güzel tuttu evet. Devam edelim. Tamam gel oradan. Gel sun. Bak bak. Jungle'a bak. Bak bak. Gitti geri geldi. Gitti bir daha geri geldi. Düşünüyor ne yapsam diyor acaba şu an.
Reis ya. Harbi maymunsun. İnsan olduğundan şüpheliyim. Gerçekten maymun olabilirsin yani. Gerçek hayatta da. Şurayı yani önden tutsak, bir şeyler yapsak. Gel o adam üstü içsin tek başına. Biz Lord'la gidelim bak. Kufra mufra birileri atlayacak bana buradan. Tek mi bırakacağız Lord'u? Kafa atsaydı bari. Alo. Bunlar ne yapıyor ya? Abi bakarken şeye görmedik herhalde. Sıkıntı oldu da bizimki korudu. Anlamadım ki ne yapmaya çalıştığınızı ya. Abi üstten bir şey açmadınız. Mid 2'yi daha yeni <laughs> açıyoruz. Üste gittiniz, Lord öldü, buraya geldiniz. <laughs> Bunlar kim de beni takip ediyor? Defolun. Şş. Abone olmadıysanız kabul etmiyorum takipleri. Gerçi 5K'da olduk bu saatten sonra 10K olana kadar bir 3 yılda onun için zaten video atarız. Abone olan yok ki. Herhalde videolar sarmıyor. Eksik bulduğunuz yerleri söyleyin arkadaşlar. Bir şikayet kutusu falan yapalım böyle. Oraya atın. Söyleyin böyle eksiklerimizi. Düzeltelim. Yani telefon cızırtı diyecekseniz bakacağız. Bakacağız. Cızırtıya da bakacağız. Tamam, bunu da kestik. Bir tane ölümsüzlük göstermem lazım. Şunun yerine ya da Midas yerine göstereyim. Ani olarak bir satıp alma işlemi yapabiliriz. Alım satım işlemi. Şu adamın önüne geçsek de hani bizde kalsa red. Aa, ben sattım mı Florin ulti? Gerek kalmadı. Var mı Florin ultisi? Var. Tamam, Kagura ulti atarsa, bana Florin ulti atarsa çok güzel olabilir. Florin. Heh, güzel. Güvendim sana. Bak beni yalancı çıkartmadı. Güzel. İki kişiler. Mid'den devam ederiz bence, gel. Bak güzel hasarım var. Öldü bile adam. Güzel hasarım var. Bunu kullanmalıyız yani. Hep beraber girseydik. Adama iki tane vurdum. Mal oldu zaten. Devam etsek o mid'i açmıştık mesela şu an. Ama açamadık. Tabii ki de Lord.
İstek hero'larınızı oynamaya çalışıyorum. Ya bak 3 maçtır oynuyorum aslında. İstek hero oynuyorum da. Yorumlarda <laughs> yazanları oynuyorum da yani. Ne yapalım? Artık lose aldığım bir maç atmak istemiyorum veya böyle kaliteli bir lose olsun istiyorum. Böyle bodoslama eşek lose olsun istemiyorum yani. Bu yüzden atmıyorum. O adam ölmedi mi hala? Gus da öldü. Kagura da ölecek. Kagura. Eyvallah Kagura. Başladık buna. Tamam, aldık her türlü ya. Granger niye mal gibi takıldı? Bu adamı da keselim, bitsin oyun direkt. Güzel. Kaç kaç oynadı Floryn? 1-9 oynadı. GG yazıyor bir de. Tam lavuk ya. Tam bir lavuk yani. 20 dakika oyun oynattın bize. Geri zekalı. Ne gerek vardı? Bir Akai'yi alsaydın, Khufra atladığında ulti atıp bozsaydın, Gus geldiğinde bozsaydın, bir şeyler yapsaydın yani. Gerek yoktu bunlara. Bunlara gerek yoktu. 1-9 oynadın. En kötü sen oynadın. Rezil ya. Göstereyim geçmişi bakın. Bakın. Şuradan başlıyor. Granger oynadık. Takımda 2-8 var, 0-9 var bak. Kaybettik. Çıktık. Dedik bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Hallederiz. Aurora aldım. 0-7 Tatar 80 var takımda. Mal oğlum mal. Takip ediyormuş. Eğer bu videoyu izliyorsan malsın. Bak ciddi söylüyorum, malsın. Bırak oyunu. Senden hiçbir bok olmaz. Bu oyunda hiçbir bok olmaz senden. Tatar 80 bırak oyunu. Bruno aldık. Takımdaki eşşoğlu eşek bronz aldı. Karşı Khufra'ya Lord çaldırdı. Tam bir eşşoğlu eşekti yani adam. Ondan sonra geldik Claude maçına. Karşıda Lord çalan yok. Gerçi bak burada da malmış. İsme dikkat et. Tezgah lan bu yazıyor bak. Bronz almış eşeği görüyor musun? Karşıya denk geldi. Herkes düzgün oynarken bu geri zekalı gümüş aldı. Takımda 0-7-1 oynayan bir Gatot var. Beni tanıyormuş. Diğeri 1-7 jungle oynuyor. 3.0 derece almışlar. Bronz daha dibi yok yani. Alabileceğin en kötü derece bu. İki tane geri zekalı. Yine MVP aldık, kaybettik. Şimdi çok şükür bir tane maç kazanabildik. Onda da bu salakla uğraştık. Yani karşıda Khufra olmasına rağmen alma diye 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 dilimizde tüy bitti, yine aldı. 1-9 oynadı geri zekalı. Adamlara hakaret etmekten sıkılmadım. Videoda ediyorum, takip ediyorum seni diyor. Adamın izliyorsan yüzüne hakaret ediyorum. Daha da ne diyeyim ya. Daha da ne diyeyim ya. Boş ver, ne yapacaksın 9 dakika. Hadi beyler bugünlük bu kadar. Videoyu bir beğeni atarsanız sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.